Değerli dostlar, merak ettiklerimize hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Efendim bugünkü konumuz Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı değerli hocam İdris Bozkurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bizlere sorularını S M S ile iletmek isteyen dostlarımız için hatırlatalım. Dost merak yazıyorlar. Sorularını yazıp otuz sekiz otuz dörde gönderiyorlar. Canlı telefon bağlantısı için telefon numaramız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk ve e-postayla bizlere sorularını iletmek isteyen dostlarımız merak ettiklerimiz et dost t v nokta com adresine sorularını gönderebilirler. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugünün ilk sorusunu ben yönelteyim hocam. Başı açık Kur'an-ı Kerim dinlenir mi? Bayanlar için soruluyor.
Evet. Öncelikle seyircilerimize iyi akşamlar demek istiyorum. İnşallah programımız hayırlara vesile olur.
İnşallah.
Birçok insanımızın, seyircimizin en azından sorunlarına çare oluruz. Kur'an-ı Kerim'in okumanın tabi belli bir adabı var. Kur'an-ı Kerim okumak malum ibadet. Bunu ibadet bilinciyle yapabilmek için de Kur'an-ı Kerim'i okumanın adabına riayet etmek gerekir. Tabii ki adabından birisi de işte ihlasla, samimiyetle okumak. E, tesettür kurallarına riayet etmek adabındandır. Ancak e, zorunlu mudur bir kişi Kur'an-ı Kerim okurken illa da başını açmak veya örtmek?
Başını örtmeye. Hı hı.
Tabii tek başına, yalnız veya kadınların bulunduğu bir ortamda bir bayan başını açsa da Kur'an-ı Kerim okusa yani günah mı işlemiş olur? Hayır. Sadece adabına riayet etmemiş olur.
Evet, yani başlı başına günahtır diyemeyiz.
Evet. Diyemeyiz. Diyemeyiz. Yani sadece kapalı olmak, tesettür kurallarına riayet etmek e, Kur'an-ı Kerim okumanın adabındandır. Adaba riayetsizlik olur.
Evet.
Ama bir bayanın Kur'an-ı Kerim okurken başını örtme zorunluluğu dinen, yani farz mıdır, vacip midir? Hayır değildir. Yani birini diğerinden ayırt etmek gerekiyor. E, bu itibarla bir bayan başı açık da yalnız başına, çünkü e, Kur'an'da öyle geçiyor değil mi? Estaizu billah, bismillah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ.
Yek'uden ala cunubihim.
Yani eğer Allah'ı zikretmek, Kur'an okumakla da mümkünse, yatarak da, değil mi, uzanarak da, her halükarda Allah'ı zikretmek, Cenab-ı Hak ona ruhsat veriyor, müsaade ediyor.
Hı hı. Evet.
E, Kişi tek başına evindeyken bu şekliyle de bildiği Kur'an ayetlerini, dualarını, yok başım benim kapalıydı, açıktı veya şu şeyim vardı okumamazlık yapmaması lazım. Evet, yani konuyu belki seyircimiz bir bütün olarak, mutlak olarak soruyor ama detaylandırmak gerekiyor.
Hı hı. Evet, yani neyin ne olduğunu aslında biraz daha bilirsek bizim için daha iyi olur.
Tabii. Evet. Tabii, mutlaka.
Kolaylık açısından.
Evet.
Evet, diğer bir sorumuz, e, vefat ettikten sonra kabir ziyaretlerimizi O vefat eden şahıslar veya onların ruhları diyelim, e, görürler mi, hissederler mi diye soruyorlar.
Evet. E, şunu da öncelikle belirtelim. Ölüm ve ötesiyle ilgili hadiseler e, tabii ki duyu ötesi olaylardır. Bunlar üzerinde pozitif bilimle veya e, yorum yaparak, içtihat yaparak üstesinden gelemeyiz. Peki ölüm ve ötesiyle ilgili konularla bizi bize rehberlik eden yegane referans nedir? Kur'an'dır, vahiydir yani. Peki Hazreti Peygamber'in bu konudaki hadisleridir. Bunlara baktığımızda kabir ziyareti tabii ki teşvik edilen bir şey, tavsiye edilen bir şey. En azından öleceğimizi hatırlatan bize bir en büyük nasihatlardan birisi.
Evet.
E, ziyaret etmemiz de tavsiye ediliyor. Peki ziyaret ettiğimizde oradaki e, kabristanlıkta metfun bulunanlar bizleri hisseder mi? Rivayetlerden anlıyoruz ki hissederler.
Çünkü Resulullah'ın hadisleri de bize bir kaynak.
Evet, tabii tabii bunu teyit ediyor.
Evet.
Yani hadislerden e, ziyaret edenlerin, hatta e, cennetliklerin kendisine selam verenlerin, kendisine hayır duada bulunanları işittiğini, hatta imkan verilirse, izin verilirse icabet bile edebileceğine dair rivayetler var. O zaman soruyu toparlarsak cevap olarak, e, ziyarete gidenlerin ziyaret ettiklerini her halükarda hissederler. Böyle soruyu cevaplamış olalım.
Evet, hissederler diyoruz.
Evet.
Ee, bir bayan izleyicimiz, bayan kardeşimiz şöyle bir soru sormuş. Ben iki defa eşime e, talak kelimelerini kullandım. E, bunun sonucunda nikahımız bozulmuş mudur diyor.
Evet. E, talak tabii belki seyircilerimizden talak deyince özellikle e, evlilik başından geçmemiş belki seyircilerimiz bunu algılamakta zorlanırlar.
Doğru. Yani boşanma diyelim.
Onun için talak nedir? E, yapılmış bir evlilik sözleşmesini bitirmektir. Peki bitirmeye yetkili kişi kimdir? E, tarafeyndir, yani kadın veya erkektir. Peki erkek bu hakkını direkt olarak kullanır. Böyle o yetki. Peki kadın ise bu hakkı eğer sözleşmede, nikah akdinde kendisine bu yetki verilmişse veya almışsa, yani benim de boşama, talak hakkım, boşama eşittir talak, hakkı benim de olsun diye bu hakkı almışsa, sözleşmeye koydurmuşsa, bu sözleşmeye bağlı olarak ne olabilir? Kadın, e, soru soruyu soran kardeşimiz belki belki onu kastediyor inşallah.
Hı hı.
Ne olabilir? E, bu hakkı kullanabilir, o zaman talak geçerlidir.
Yani eşinden hak almış ise.
Ama hayır, almışsa, almışsa bir anlamı vardır. Boşadığında da karşılığını bulur.
Evet.
Yani karşılık görür, boşanmış sayılır.
Evet.
Ama sözleşmede, yani buna tefvizu talak ifadesini kullanıyoruz. E, literatürde böyle geçer, fıkhi literatürde. Peki e, böyle bir yetkisi yoksa bu bayanın, e, ben e, yekten, yani veya böyle bir yetkim olmadığı halde eşime ondan sonra defa kez değil iki defa, belki iki bin iki defa da söylese fark eden bir şey yoktur. Çünkü karşı yetkisiz bir boşama şeklidir.
Evet.
E, o zaman e, tabii ki nikah da bozulmayacaktır.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Yani evliliğine de bir halel, bir sıkıntı gelmeyecektir.
Gelmeyecektir. Bunu e, dün hatırlarsam, yani yanlış hatırlamıyorsam bunu dün cevapladık ama e, tekrar isterseniz bir e, şöyle değinmiş olalım.
Evet.
E, peki bayanın e, boşama hakkı yoksa ne yapacak? Başka bir yol yok mu boşanmanın?
Peki e, yani ev, evlilik hayatı tabii ki çok e, önemli, hassas bir şey.
Tabii umulan bir şey değil ama
E, kimsenin e, inşallah e, evliliğini bitirmesini kimse arzu etmez. Hatta e, hadiste de öyle geçiyor. Yani ebgazul halal diye başlayan hadiste. Yani hoş tasvip edilemeyen bir mübahtır veya halaldir boşama şekli. Yani boşama hakkı en son çare olarak değerlendirilmelidir. Yani eğer bir evlilik insana huzur, mutluluk yerine sıkıntı, sorun, hatta eşler arasında artık kine, nefrete dayandıran noktaya gelmişse, evlilik de sadece nedir? Bir çıkış yolu, şey pardon, boşanma da, boşanma da sadece bu nedir?
boşanma.
Bu sıkıntıyı gidermek için bir çıkış yoludur. Yani bir e, ruhsattır. Böyle değerlendirmek lazım. Yoksa boşanma herkese verilmiş bir teşvik, bir tavsiye, bir telkin değildir. Olayı önce böyle algılayalım.